Bu derste repository sınıfı içerisinde implemente ettiğim metotların içlerini dolduracağız. Öncelikle hatırlamamız gereken bir şey var. Veri tabanı işlemleri DB Context sınıfı üzerinden gerçekleştiriliyordu. O zaman IOC kütüphanesi üzerinden constructor yoluyla MyDbContext sınıfımı buraya çekebilirim. İsmi DB, global alanda da bir tane MyDbContext oluşturup ismini alt db verdim. DB'mi doldurdum. Buraya kadar okey. Metotları yukarıdan aşağı doğru doldurmaya başlayacağım. Add metoduna geliyorum. Şimdiye kadar kullandığım bir yöntem vardı. Add içinde böyleydi, update içinde, delete içinde. Neydi bu? Alt db yani db context üzerinden bir tabloya gidiyordum. Örneğin books nokta add diyerek içerisinde de ilgili item'ı yazıp ekleme işlemimi gerçekleştiriyordum. Ama artık elimde item olarak bir T var. Yani bir bilinmezlik. Herhangi bir model olabilir. Bu sebeple bu yöntemi kullanamayacağız. Yeni bir yöntem göstereceğim sizlere. DB set kontrol noktayla global alana DB set tipinde generic bir T oluşturuyorum. İsmini de table koyuyorum. Bu bizim tablomuzu tutacak. DB set'e aslında çok da uzak değilsiniz. DB context sınıfı içerisinde DB setler tanımlamıştık. Onlar içerisine de modellerimizi yazmıştık hatırlarsınız. DB setimi global alanda oluşturdum. Şimdi bunu doldurmaya gelelim. Table'ımız içerisine db nokta set generic yapıyı açıyorum. İçerisine t'yi koyup parantezlerinde yapıştırıp bırakıyorum. Ne yapmış oldum? Bana gelecek T modelini tablo olarak tutmuş oldum. Yani artık add veya update işlemlerinde bu table'ı kullanacağım. Nasıl mı? Table nokta add. İşte bu kadar basit arkadaşlar. İçerisine de bir T kabul edecek. Ben de item'ı gönderiyorum. Tabi bu işlemi yaptıktan sonra bir de save changes işlemi yapmam gerekiyor. Bunun için de bir tane metot açacağım. Private, sadece buradan erişebilsin. Void save. Her birinde tek tek yazmak yerine alt db nokta save changes diyorum. Geriye de bir şey dönmeyeceğim zaten. Geldim, add işlemini uyguladıktan sonra save metodunu çağırıyorum ve add metodunu tamamlamış oluyorum. Gelelim any'e. Any nedir? Daha önce de bahsettim. Bir tabloda aradığım kriterlerle bir kayıt var mı diye bakarsınız. Varsa true, yoksa false dönecektir. Table Nokta any metodu var arkadaşlar. Bunu kullanacağız. İçerisinde de bir expression kabul ediyor. Benim zaten parametre olarak aldığım bir expression olduğu için bunu da geldim içerisine yazdım. Bakın any ne dönüyormuş? Bool tipinde bir veri dönüyormuş. O zaman return diyerek bunu geriye dönebilirim. Bu kadar basit. Devam edelim. Count. Bu da bir tablodaki kaç tane row varsa onun sayısını dönen metot olacak. Table üzerine count metodunu çağırabilirsiniz. Bakın geriye int dönüyormuş. O zaman return diyerek bu işi bitirebiliriz. Dilerseniz buraya bir where koşulu koyarsınız. Dilediğiniz kriterlerde kaç tane veri var onu geriye döndürebilirsiniz. Devam edelim. Delete metodu. Delete metodunu yazabilmek için aslında find metoduna da ihtiyacım var. Ben onu get by ID olacak şekilde bir isimlendirmeyle metot olarak açtım repository sınıfı içerisinde. Gelin outer'a bakalım. Delete işleminde ne yapıyormuşuz? Bize bir ID geliyormuş. Bu ID'yi find metoduyla primary key'de arama yaparak elde ettiğim bir nesne varmış. Bu nesnenin statüsünü ve modified date'ini güncelleyip update işlemine sokuyormuşum. Aslında yaptığım şey buymuş. O zaman gelin repository sınıfına geri dönelim. Öncelikle get by ID'yi yazalım. İki tarafta da get by ID yani find işlemini tek tek uygulamamış olalım. Tek yerden bunu yönetelim. Bu geriye return ne dönecek? Table nokta find ID. Find dediğimiz şey neydi? Primary key'de arama yapıyordu. Ben ID'yi verdim. Geriye o zaman ne dönecekmiş? T. Burası bu kadar aslında. Şimdi delete metodumuza geri dönelim. Öncelikle benim T nesnemi elde etmem lazım. O zaman T item diyorum ve içerideki get by ID'yi kullanarak primary key'de bir arama yapıyorum. Elde ettiğim bir item var. O item'ın status'unu güncelleyebilirim artık. Neymiş? Deleted. Bu item'ın aynı şekilde modified date'ini de güncelleyebilirim. Datetime.now. Devamında update işlemini gerçekleştireceğim. Table.update. Item'ım ne? Az önce elde ettiğim item. Son olarak save metodunu da çağırarak update, delete işlemini de gerçekleştirmiş oluyorum. Bakın delete metodunu da tamamladık. Devam edelim. Get actives demişiz. Bunu zaten defalarca yaptık. Direkt return diyorum ve table üzerinde bir where koşuluna sokacağım. Where koşulumuz neydi? X öyle ki x nokta status'umuz değilse Deleted nokta to list diyebilir miyiz? Aslında bu şekilde aktifleri almış oluyoruz. Geriye de bir liste dönüyoruz. Yani liste. Devam edelim. Get all dediğimiz şey nedir? Return table nokta to list. Bu da bu kadardır arkadaşlar. Devam edelim. Get by filter. Return. Aslında table üzerinde bir where koşuluna sokacağız. Çünkü bir filtremiz var. Filtre bize parametreden geliyor. Expression nokta to list diyerek geriye bir liste döndürüyorum. Aslında bu işte bu kadar. Get by ID yazdık. Select actives by limit. Bunu daha önce görmemiştik. Öncelikle aktifleri alalım. Table nokta where. Aktifleri nasıl alırdık? X öyle ki x nokta status değilse deleted nokta. Şimdi bunları verecek ama ben bir sayı belirtmem gerekiyor. Limit. Bunu take metoduyla gerçekleştiriyorsunuz. İçerisine de kaç tane istediğinizi yazıyorsunuz. Bakın, içerisine int kabul ediyormuş. Ben zaten count parametreden geldiği için bunu direkt yazabildim. To list diyerek de liste halinde geriye döndürüyorum. Bu işlemi de tamamladık. Special delete dediğimiz şey nedir? Bunun da örneğini aslında book type'da gerçekleştirmiştik. Gidip bakalım. Hard delete'ti bizim isimlendirmemiz. Öncelikle bir find yapıyorduk ID ile. Devamında da remove yaparak bu işlemi bitiriyorduk. O zaman gelin biz de aynı bu şekilde yapalım. Öncelikle bir T item elde edecekmişim. Nereden gelecek? Get by ID'den. Get by ID sıklıkla kullanacağımız bir metot olacak. Şimdi item geldi. Table nokta remove item. Son olarak da save işlemini yapmayı unutmuyoruz. Yani veri tabanında bir değişiklik varsa tabii ki save yapmam gerekiyor. Bir liste çekiyorsanız buradaki gibi veya find yapıyorsanız buralarda veri tabanında bir değişiklik olmadığı için save işlemi yapmanıza gerek yok. Aynı şekilde any de geçerli. Ne kaldı? Special delete'imizi de gerçekleştirdik. Son olarak update işlemi. Update işleminde ne yapıyoruz? Item'ın statüsünü updated'a çekiyoruz. Item nokta modified date'imizi de datetime nokta now diyerek tamamlıyoruz. Son olarak da Table üzerinden bir update işlemi gerçekleştiriyoruz. Neyi? Item'ı. Save diyerek de metodumu tamamlıyorum. Kontrol etmek için book type'ıma gittim. Edit işleminde ne yapmışım? Update yapmışım. Tarihi atmışım ve güncelleme yapıp save change demişim. Başka da bir şey yokmuş zaten. Evet, metotlarımızı yazmış olduk. Bu metotları önümüzdeki derslerde kullanacağız. Bir sonraki derste ilk kullanıma geçelim. Hoşçakalın.